Bugün futbol oyunu oynayacağız. Bu futbol oyunu böyle bir şey. Bu futbol oyununda şimdi bu futbol oyununda maç yapıyoruz. Maçlarda kim birinci olursa o kazanıyor. Mesela biz mi kazandık? Biz mi kazandık? Mesela şimdi otuz bir.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün League Soccer oynuyoruz.
Evet.
Bu oyunda gerçek hayattaki gibi bir ligimiz var. Bir takımın başına geçiyorsunuz. Ve o takımı iyi bir iyi yerlere getirmeye çalışıyorsunuz. Ve
Roblox'ta değil.
böyle ama sadece Süper Lig falan yok. Yani ikinci lige kadar takımlar var gördüğünüz gibi. İkinci lig burası. Ondan sonra şurası birinci lig. Şurası da Süper Lig. Ve sadece bu ligler de yok. Diğer ligler de var ama şu anda onları buradan göremiyoruz. Şimdi bu oyunda adam satıp alabiliyoruz. Ve oynanılışı da çok değişik. Şu anda bizim takımımız şöyle. Ve oyunu, oyunun ilk başında böyle yani güçlü takımlar size böyle bir tane oyuncusunu kiralık veriyor üç hafta falan. Şimdi ilk önce mesela takımda ne yapabiliriz? Şunları şöyle yap. Şu şöyle, şu şöyle. Tamamdır. Şimdi buradan birazcık adam satalım. Burada eğer böyle alınan teklifler de var. Veya kendiniz hızlı da satabilirsiniz. Ben şimdi buradan hızlıca satacağım fazla olanları.
Abi ver de ben şey yapacağım ya. Oyun oynayacağım.
Şimdi ben bunları satıp Ayaz'a vereceğim. Hakan arası da satalım. Tamamdır. Şimdi buradan da istediğiniz oyuncuyu alabiliyorsunuz. Ayaz. Şimdi ilk önce burada hazırlık maçları var.
Şey.
Bunları direkt isterseniz oynayabilirsiniz ama biz böyle hızlıca geçiyoruz. Bunları oynamaya gerek yok zaten.
Evet.
Yedik, yenildik.
<laughs> Keşke oynasaydık da yenseydik.
Ya hazırlık maçları önemsizler. Şimdi devam et. Tamamdır. Burada Süper Kupa, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi gibi, Konferans Ligi gibi şeyler de var.
Bunu da oynayacağım arkadaşlar. Bizim takipçilerimize göstereceğim.
Şimdi şu anda ikinci ligde bir maç. İşte oynanışı da böyle.
Acaba kime atar? Şimdi bize geldi. Hayır, bize değil.
Atak veriyor ve böyle kayarak müdahale etmeye çalışıyorsunuz. Eğer atak sizdeyse, eğer atak sizdeyse böyle pas atarak veya şut çekerek şeyler yapmaya çalışıyorsunuz.
Aha bizde.
Ve gol. Oynanışı çok kolay.
Evet. Bakalım kime gelecek.
Ve bu oyunda başka takımların başına da gidebiliyorsunuz yani. Teklif gelen takımlara da gidebiliyorsunuz. <clears throat>
Ay.
Oyunda fazla şutlar falan da var yani.
Evet.
Yön çubuğunu nasıl hareket ettirirseniz öyle gidiyorlar.
Ama arada sırada direğe de gelebiliyor.
Şu anda atak bomboş. Murat Yavuz uzaklardan bir şut. Dışarıda.
Bu ne?
Vuruş tekrar ediyor. Başlar. Fethiye Spor'da atak yine. Fatih Kara Karakaş.
Sana atayım.
Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland uzaklardan bir şut ve muhteşem bir gol.
Ay, Hasin Yasin.
Erling Braut Haaland.
Hasin gollanma abi.
Fethiye Spor iki sıfır önde.
Neymar işte. Abi bundan sonra sana vereceğim, sen oyna.
Fatih Karakaş. Tamam.
Sıra sıra.
Erling Braut Haaland yine bir gol.
Sıra sıra oynarız.
Dediğim gibi oyunun başında böyle bir tane güçlü takımlar böyle bir tane güçlü oyuncuların santraforlarını veriyorlar size. üç hafta kredi. Ve çok fazla gitti. Ve bu oyunda duran toplar yok. Yani serbest vuruş var, penaltı var. Ama taç gibi, korner gibi şeyler yok.
Evet.
Fethiye Spor. Ne atakta? Erling Braut Haaland. Çekti topu, bir şut ve gol. dört sıfır oluyor maç.
Re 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 gaz gaz. Hadi hadi.
Şimdi bir gol. Erdem Parlak.
Dört bir.
Serik, Serik Belediye bir,
Bir.
Fethiye Spor bir, dört.
Hayır.
Hayır.
Ve bir gol daha Erdem Parlak'tan.
Hayır. Eğer bir de onlar da atak olursa.
Skor dört iki oldu.
Ah işte.
Haaland'ın önü bomboş. Haaland vurdu. Direkten.
Hayır ya. Hayır ya.
Şimdi Serik Belediye'de. Çok güzel bir orta. Bir şut kalecide kaldı. Şu anda maç durgun. Ve maç bitiyor.
Bitti. Şimdi abim oynayacak arkadaşlar.
Şu anda ben, şimdi de ben oynayacağım. Erling Braut Haaland üç gol atarak takımına galibiyeti getirdi.
Ne üçtü?
üç gol attı, üç.
Dört.
Bak üç. Golü başka birisi attı. <coughs> Ömer Erling Haaland'ın kredisi sona erdi. Bir maçlıkmış. Ben iki haftalık sanıyordum krediyi. Ha, üç haftalık sanıyordum krediyi. Ve şimdi iki maç sonra bir tane şu ulusal kupalarsa Ziraat Türkiye Kupası. Şimdi şimdi mesela
Onu tabii ki de atlamayız. Siz oynuyorsunuz.
şimdi mesela şimdi bir tane kötü bir mevkimiz mesela var mı bakalım. Yok şu anda kötü bir mevki yani. Tüm mevkiler iyi de bir tane iyi bir kaleci almamız lazım.
Hepsi elli. Hep bak. Hepsi altmıştan aşağı. Muştari'yi zaten aramayın.
altmış altmış beş arası
Muştari'yi almayı deneyik mi?
paramız yetmez. Mesela burada da yan, yaşlı oyuncuların overall düşüyor.
Muştari.
Genç oyuncular daha iyi parlıyor. Mesela burada altmış, kırk yaşında altmış sekizlik kaleci var. Bunu alabiliriz aslında. Bir de ben şeye bakacağım. Buffon'a bakacağım. Çünkü Buffon da ucuz oluyor oyunda. Buffon. Hop. Bakalım ne kadar isteyecekler. <coughs> Hapşırasım geldi. üç yüz on verelim. Bakalım. Kabul ettiler. Galiba pahalı. Biraz fazla verdik.
<laughs> Abi. O nasıl girişti?
Oo, yetmiş altı overall. Şimdi mesela buradan adam kalecimizin birini satabiliriz mesela. Size burada taktik vereyim. Her yedeklerdeki her, her mevkiden bir tane bırakın. Yani kaleciden bir tane kaleci, defanstan bir tane defans, orta sahadan bir tane orta saha, forvetten de bir tane forvet. Oyunda sol açık sağ açık yok.
Şimdi şu kaleciyi mesela adamları satalım. Bayağı iyi para veriyorlar. Tamam. Şimdi mesela başka hangi mevkiye adam alabiliriz? Hmm. Bunların yerini değiştirelim. Şu yorgun. Şimdi mesela başka şöyle şöyle değiştirsin. Hmm. Mesela bir tane defans alabiliriz.
Kaleci dondurma. Abi hadi oyna bence.
Tamam, bir dakika.
Beni bekletme.
Şuradan şöyle Hakan Aras diye biri genç. yüz altmış bir verelim. Kabul ettiler. Tamam. Şimdi de maça geçeceğim.
<laughs> Bu ne?
Ee, daha genç en azından diğerlerine göre diyecektim ki. Neyse, şimdi bunlardan birini de satalım. Ondan sonra maça geçeyim ben de. Buraları hızlı hızlı.
Abi İnşallah bize Galatasaray.
Feridun Kavak satalım.
Abi yeter ya yeter.
Tamam. Sabırlı ol.
Hadi. Hadi.
Şimdi maça geçiyorum. Reklamlar. Oynayalım. Başlasın şimdi maç. on birinci dakikada of, teke tek. Kaleci son hata yapmıyor. Şimdi Fatih Karataş önü bomboş.
Sen de. Hadi.
Muhteşem bir şut direkten döndü. Fatih'in şutu.
Fatih Karakaş değildi.
Karakaş. Yanlış okudum.
Fatih Karakaş değildi. <laughs> Baçsay.
İlk yarı çok durgun geçti bu maçta derken Fethiye Spor atakta İsmail Işık. İsmail topu çekti. Attı arkadaşına pası. Ömer. Bomboş gördü. Dolar Işık. Gidiyor, gidiyor. Çekti sola. Sonra tekrar aşağı sonra yukarı bir şeyler denedi, olmadı.
<laughs> Abo saat
İlk yarının sonunda şu adamı bir çıkartalım biz. Çok yoruldu.
Ve gol. Asist Muzaffer Uzun. Şimdi Düzce Spor atak, atakta. Çok bıraktı. Yeni bir gol. Teke tek.
Ben geldim abi.
Teke tek Hakan Aras. Hakan Aras gidiyor. Hakan Aras. Pas verdi. Bir şut ve gol. Star maçta son bir atak daha göremedik.
Ver.
Şu anda Fethiye Spor Tarsus İdman Yurdu'nu.
Dur dur abi bir sus. Abi bir dursana. Arkadaşlar short videolarımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet ve bugün bu videoyu da bitirelim.
Ne?
Videoyu bitirelim.
Yok bitirmeyek.
Çünkü bu oyun, bu video birazcık tanıtım videosu gibi bir şeydi. Şu anda çok da uzun şey yapmıyorum.
Dur abi son ben oynayayım öyle.
Başka başka bir gün yani başka bir gün devamını çekeceğiz.
Devamını getireceğiz.